Evet arkadaşlar. Sabah altı. İş yerimizi yaktılar. Muhtemelen. Hemen oradadır, yan, yanan yerde. Hemen orasıdır.
Gelme, gelmesin onları alacağız. Çavuş! İçerisi yanar ha!
İçeriye tamam. Ha, hortumu çekeyim mi?
Kalsın kalsın. Bırak onlar. İçerisi yanar, onlar halletsinler.
Her taraf yandı. Oo.
Mutfak, mutfak.
Ha? Çekelim, evet. İçerisi hala daha yanar. Nereden? Tamam, oradan yaktılar, evet. Ça tavan çökmez, içerisi betondur. Of. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sabah altı. Zaten bir tek orası var. Başka bir yer yok da mutfak ahşapta olduğu gibi. Var burada sular içecek. Hepsi kapalı, şişe sular dışarıda. Evet. O taraf da çok önemli olan.
O taraf yandı tamam.
Biri bir şey mi attı acaba? Muhtemelen.
Sen sakin ol kardeşim, tamam. Sen sakin ol, panik yapma çok. Her şeyi halledecek, tamam. Önce bir söndürelim yayını. Her şeyi halledecek, rahat ol. En başta geçmiş olsun. Şu sakin ol.
Dikkat etsin arkadaşlara, bir şey olmasın.
Biz, biz, sak, biz sakinliğiyle çözüyoruz, tamam.
Arkadaşlara bir şey olmasın.
Yani yok, onlar şimdi biri miri kalmaz yani içeride olsun, değil mi?
Yok yok, kimse yoktu içeride.
Ha, tamam. Zaten kapalı şimdi, tamam. Gel hadi gel.
Burada bakın, eğer hortum varsa buraya yapalım.
Ha yok, onu arkaya tabii. O geçiyor oraya. Adamlar açın oradan.
Burasıdır önemli olan ha.
Bak. Zaten orası yanar. Buradan camlardan açalım yer.
Açılır, hepsi açılır. Açalım hepsini, kırılır ya, kırır onları. Kıralım. Hepsini kırdım.
Evet, bu üstte tutarsan çok iyi olur ha. Üst tarafa.
Hemen burada sağda ne var hem karşıda.
Mutfak.